Merhabalar arkadaşlar. Bugün bize sabah geldi, daha doğrusu Mayıs iki bin yirmi dört dergimiz geldi. Bakın Mayıs iki bin yirmi dört dergimiz geldi. Bugün geldi daha. İkisi de size açıp göstereceğim. İlk önce paketinden çıkartalım. Arkadaşlar böbrekler var. İlk önce bakın arkadaşlar, bir tane kitabımız çıktı. İçinden böyle bir şeyler var. Böyle. Böyle bayağı uzun bir kitap. Bayağı da çok çizimleri var. Böyle diyor. Sonunda da nasıl yapıldığı var arkadaşlar. Bayağı uzun. Şöyle bilim çocuk. Bakın arkadaşlar, şöyle kartlar. Kemik, böbrek, akciğer, iskelet kası, kalp, mide, mide. Kalp şuramız. Arkadaşlar, kalp buramız. Bayağı bir değişik. Normal çizdiğimiz kalplere benzemiyor. Bakın. Burada karaciğer, pankreas, ince bağırsak, omurilik, omurilik, dil, dilimizi zaten biliyoruz. Burun. Burnumuzu da biliyoruz. Arkadaşlar bir de şu kart var. Kulak, deri, beyin, kan damarı, göz, yemek borusu. Bunlar var. İçinden şöyle bir dergi çıktı kocaman.
Ha, çok da büyük değilmiş. Suyun yolculuğunu tan tanıtıyor burada. Bunu sonraki videomuzda yapacağız arkadaşlar. Bakın böyle biraz daha şeyler çıktı. Bu kadar yani. Bu kadar şey çıktı. Etkinlikler, plan çıktı. Bir tane de dergi çıktı. Şimdi de bilim ve teknikte. Hoppala. Arkadaşlar sadece bunu çıkıyor. Hiç bunlar da öyle dergiler çıkmıyor. Bakın. Bakın. Oo bakın. Hop. İlerle. İlerle. Böyle gidiyor işte. Sayfaları, cevaplar var mıdır bilmiyorum. Bunun da en sonlarında da satranç çözmeleri var. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.